Bizim diğer kurslar gibidir. Elemansınız.
İzin falan var mı acaba?
Tamam, onlara, onlara geleceğim. Bir katılımcılar için, sizler için duyurumuz var. Önce onu okuyorum. Ulaşabilmesi için aşağıdaki hususların kafanızdan bilinmesi yararlı görülmüştür. Adı T Y Ç P, Toplum Yararına Çalışma Programı. Evet. DİDİM'de ilk defa olacak. Önceki yıllarda Söke'de olsun, Güllübahçe'de, Yeni Doğan'da, diğer beldelerde yaptık. Benim hizmet alanım Söke ve Didim olduğu için sadece bunlardan bahsediyorum ama şu an Nazilli'de, Karagöz'de, Kuyucak'ta, bütün ilçelerde hemen hemen var. üç aylık bir müddet biliyorsunuz, doksan gün. üç ay boyunca maaşları artı asgari ücrettendir, artı tam sigortaları İşkur tarafından ödeniyor. Yani işi belediye sağlıyor, giderlerini İşkur ödüyor. Nedir yapılacak iş? Didim Belediyesi mücavir alanı içinde belediye sahillerinin, plajlarının, parkların ve sokakların temizliği. Yani iş temizlik, temizlik, temizlik. Evet. Onu değil. Ha, bu yıl temizlik, gelecek yıl belki orman idaresiyle ağaçlandırma yaparız. Değil mi? Galiba. O da kanalizasyon dışı.
Tabaklar nerede toplanıp da gidilecek?
Onu, onu siz söyleyin. Arkadaşlar T C'mizde yazalım oraya. Yoksa iki ay olsaydı değil mi? Hiç faydası yoktu. Oteldeki işi kaçırma değmezdi mesela.
Deniyor. Siz bugün de bugün iş için eleman arıyorsunuz fakat yeterli kaç, başvuru olmadı. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili? Siz çektiğiniz sıkıntılar mı hep bu şekilde bunlar?
Şimdi, şimdi şöyle dediğiniz doğru. Hakikaten Türkiye'de bir, işsizlik yok, mesleksizlik var. Ha, burada meslek şartı yoktu. İkinci olarak Türkiye'de bir de iş beğenmeme var. Evet, gördüğünüz gibi yani bu iş vasıfsız bir iş, tecrübe gerekmiyor, meslek gerektirmiyor ama maalesef iş beğenmeme de var.
Evet.
Artı
Bunu DİDİM'de de gördük bugün.
genelde Türkiye genelinde aynı sorun var.
Evet.
Mesleksizlik en büyük sorunumuz. Kayıtlarımızın yüzde kırk altısı vasıfsızdır bu arada.
Evet.
Kursa da çağırıyoruz, gelmiyorlar beyefendiler, hanımefendiler.
Evet. Evet.
Evet.